Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Pekmez yaptıktan sonra çıkan posayı kesinlikle atmıyorum. Temiz bir bez üzerine yayıp kurumaya bırakıyorum. Kururken ara ara karıştırıyorum. Elimle ovalayarak çekirdeklerin dökülmesini sağlıyorum. Videomu izlerken kanalıma abone olup beğenirseniz sevinirim. Kuruyan üzüm kabuklarını elimle ovalayarak çekirdeklerin ayrılmasını sağlıyorum. Üste gelen üzüm kabuklarını bir kenara ayırıyorum. Bunları da atmıyorum. Sirke yapımında kullanıyorum. Kalan çekirdekli kısmı bir kevgire alıp eliyorum. Yine kevgirin üstüne çıkan kabukları elimle alıp bir kenara ayırıyorum. Küçük kabuklar da kevgirin altına dökülüyor. İri kabukları üstten alıp bir kenara ayırıyorum. Kabuklardan tamamen temizlenen çekirdekleri bir kenara alıyorum ve kullanıyorum. Bir öğütücü yardımıyla öğütüp kek, kurabiye yapımında kullanıyorum. Dilerseniz yoğurtla karıştırıp da tüketebilirsiniz. Tüm yapacak olanlara kolay gelsin. Teşekkür ediyorum.